Hayal. Artık çok uzaklarda ev almak.
İkimizin maaşıyla kesinlikle ev alamayız.
Ev sahibi misiniz, kiracı mısınız?
Kiracıyım.
Ev almak isteseniz bugün?
Alamıyorum. Gittim bundan bir hafta önce bin dokuz yüz lira, otuz bin lira ödeme var kredide. Ben nasıl bir ev alayım? Nasıl ödenecek? Evimizi zor geçindiriyoruz. Kaldı ki ev alacağız, kiradayız.
Konutları yabancı uyruklular alıyor. Türkler uzaktan emlakçı vitrinlerine bakıyor.
İranlılar revaçtaydı ama bu Rus savaşı yüzünden Rusya ve Ukrayna ön plana çıktı. Peşinden İranlılar geliyor.
Türkiye'nin onlar insanı oldu, biz yabancısı olduk.
Düşük faizli kredi imkanları sunulsa yine ev almak ister misiniz? Ne olmalı?
İsterim ama düşük faizli imkanı yok. Ben ev alamadım. Banka kredi vermedi. Hayal, hayal, hayal. Artık çok uzaklarda ev almak, çok uzaklarda ev alamayız. Evsiz kaldık.
Yani ben emekliyim, emekli bir adam için hayal.
Satışlar şu anda durma noktasında. Olanlar çok pahalı olduğu için kimse alamıyor.
Satışlarımız durma noktasına geldi. Bekliyoruz bakalım seçimlerden sonra düzelmesini bekliyoruz.
Elinizde en düşük ev ne kadar mesela bu vitrinde?
dört yüz elli bin lira şu an. iki artı bir bir daire seksen beş metre olduğu halde ben bunu altı aydır satamıyorum.
Rakamlar Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklandı. Türkiye genelinde konut satışları Mart ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yirmi bir nokta dört azaldı. İlanlar açılıyor ama yabancılar alıyor daha çok. En çok konut satışı ise Rus vatandaşlarına.
Yabancılar da Ruslar birinci planda, artı İranlılar ikinci planda ve e, yabancı ülkelerden de gelip satın almak isteyenler de var. Almaya da devam ediyorlar.
Ev almak isteseniz?
Alamayız. Emekliyiz yani. Yaptığı yeniden dönüşüme bile giremiyoruz ki.
Yabancıya konut satışları da neredeyse yarı yarıya yüzde otuz sekiz nokta yedi geriledi. Ama yine de düşmesine rağmen satın alanlar onlar.
Evlerini e, kentsel dönüşüme girdiğinde veya satmak istediklerinde ilk yaptıkları şey bölgeye yakın istedikleri de yerde yaşamak için kiralıyorlar. Ama satış oranlarında dediğiniz gibi yüzde yirmilik, yüzde otuzluk bir düşüş var. Etiler, Beşiktaş bölgesi veya artı Sarıyer bölgesinde eski binalarda fiyatlar yüksek ama bir düşüşe geçecek diye bekliyoruz.
Eski binaların bahçe katlarına bile on milyon istiyorlar. Artık evde değil de kiraya bile insanlar e, oturamıyor.
<laughs> Yabancı olduk memleketimizde maalesef.
Mart ayında yüz beş bin dört yüz yetmiş altı konut satıldı. on sekiz bin yüz altmış altısı İstanbul'da. Haliyle mega kent listenin başında yer alıyor.
Eşim de mühendis. Beyaz yaka olarak ikimizin maaşıyla kesinlikle ev alamayız. Kendi evimi satıp üzerine yaklaşık iki buçuk üç milyon bir para koymam lazım. Böyle bir kredi çekerseniz geri ödemesi aylık seksen bin lira. İki çocukla. seksen bin lira kredi ödeyecek bir aile bilemiyorum Türkiye'de var mı?
Babadan kalma bir evimiz var da başımızı sokacak kadar.
Şimdi bir tane daha ev yapmak isteseniz?
Ya yapamayız kesinlikle. Yani en az bir elli bin lira girmesi lazım bir eve ki anca öyle bir ev alabiliriz.